Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'ın her yerini dolaşacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet. Şu bırakalım. İlk önce kendimize bir bisiklet alalım. Bisikletler şuradaydı. Bisiklet alalım. Sürelim. Bu arada hava da çok güzel arkadaşlar. Bu arada okul var. Yukarı çıkılabiliyor. Uf, arkadaşlar. Hadi bakalım. Burası da benim evim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle. Şunu bırakalım. Bırakalım. Heh. Burası da evim arkadaşlar. Burada hediyelerim var. Balonlarım var. Kasam var arkadaşlar. Uyuyalım. Ben uyuyamıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben uyuyamıyorum. <clears throat> Şimdi biz ne yapalım? Kendimize kıyafet bakalım arkadaşlar. İlk önce şeyden yapalım. İlk önce kaykayımıza gidelim. Hadi bakalım. Uf, bankada o güzeldir. Bu ne la? Ya sen kimsin? Bana benziyor da biraz. <laughs> Uf, yeni giysiler gelmiş. Çok güzeller de. Bunlar ne be? Arkadaşlar ben kendi kıyafetim daha güzel. <laughs> Şunu kapatalım. Havuz varmış. Havuzun içine atlayacağım. Arkadaşlar sizin için bir saat challenge yapacağım. Hadi bakalım. Challenge'ımızın adı tek renk mavi. Maviye dokunmam yasak arkadaşlar. Maviye dokunmam yasak olduğuna göre o zaman maviye dokunmayacağım. O zaman birazcık tabletime bakayım. Olamaz. Benim kanalım mavi. <laughs> Hayır, elendim arkadaşlar. <laughs> Akşam oluyor arkadaşlar, evimize gidelim. Koş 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 koş. Bugün de yorulduk ya. Burada evimizin balkonunda oturabiliyoruz. Ben uyuyamıyorum. Şurada uyuyacağım. O zaman uyuyamıyorsak ne yapalım? Oturalım.
Oturalım arkadaşlar. Birazcık sohbet edelim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmadım. Uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü okul başladı. Sınavlar da geliyor artık. Yani bayram da var. Bu arada lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın sizin için çekiyorum bu videoyu. Bu arada arkadaşlar aranızda oruçlu olan var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman ne yapalım? Uyuyalım. Bakalım. Yatalım. Bakın yattım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yatakta dönüyorum. Neyse. Şunu kapatalım da. Video izleyelim. E'ye basalım. Bu ne lan? E'ye basıyorum. E'ye basıyorum. Acaba ne oluyor böyle? Şöyle. Heh, böyle iyi. Brookhaven'ın okulu var arkadaşlar. Böyle havuzlu bir yer var. Kups var mesela. Bu ne? Was Wanted Level. Buraya yangın varmış. İtfaiye söndürüyormuş. Auto shop var. Bu ne? Para falan bir şey. Bu ne? Çin. Ana Çin'in güzeli. Arkadaşlar bu arada Çin yapabiliyor muyum? Bakın böyle avatar yapabiliyoruz. Bir dakika. Bir bebek varmış. Ama şu çok tatlı ama bunu alacağım. <laughs> Neyse geçelim arkadaşlar. Gidelim. Hadi bakalım. Hey bebek. Hey bebek, ne yapıyorsun? Şöyle. Vay be, çok tatlı arkadaşlar. Hey sen, çabuk Mustafa Gelmeyeceğin kanalına abone ol. İyi şanslar. <laughs> Burada bir bebek, ay burada bir ev almış. Gidelim dolaşalım. Ne varmış ne yokmuş. Bu arada arkadaşlar buraların her yeri değişmiş ya. Bakın. Su bile. Uf, oh, su da çok rahatmış arkadaşlar.
Abone ol, like at. Abone ol, like at. Gidelim. İnelim. Salıncak var. Sallanabiliyor muyuz? Yok, sallanamıyoruz. Buna sallanamıyor muyuz? Buna sallanamıyoruz. Neyse. Oturamıyorum. Hadi çık buradan, çık. Bu arada arkadaşlar suyun rengi de çok güzel aslında. Hadi çıkamıyorum. Hadi. Çıkacağım. Çıkacağım. Hadi. Arkadaşlar çıkamıyorum şu anda. Buradan ne zaman gündüz yapabilir miyiz? Hadi, ah çıktım. Uf, bu da suyun rengi çok güzel ya. Ana çocuk orada sallanıyor. <laughs> Abone olun, like atın. Gidelim de bir dondurma alalım arkadaşlar. Dondurmacı neredeydi? Buradaydı. Party shop mu? Işığı kim kapatmış? Işığı yakalım da. Parti için şeyler diyor. Ben dondurma alacağım. Cupcake aldım. Ah. Ay bu bitti ya. Giden de birazcık. Uf, burada markette de bir sürü şey var. Su alacağım. Bu da çok güzelmiş. Etler de var. Süt. Neyse. Bakalım ne varmış. Benzinci var. Ben suyumu içeyim. Havalimanı varmış. Gidelim de havalimanına. Aa, sinema varmış arkadaşlar. Sinema izleyeceğim. Uf, çok güzel ya burası. İsteyeyim de oturamıyorum. Neyse böyle oturarak izleyeyim. Oo, güzelmiş. Ay bu ne lan? Korkunçmuş arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha iki tane yerimiz kaldı. Ofis yani. Ne yapak? Bir şey yapmıyorum.
Koşalım koşalım koşalım. Çünkü ben Mustafa gelmeyeceğim. O zaman videomuzu bitirelim. <laughs> O zaman videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şunları da silelim. Silemiyoruz gerçi, boş ver. Evet arkadaşlar, geldik bu videonun sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben siz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.